Ekranda bir son dakika bilgisi görüyorsunuz. Hemen seslendirelim. Boğaziçi'li öğrencilerin bugün davası vardı sevgili izleyiciler ve beraat talepleri reddedildi. Duruşmada 13 Ekim'e ertelendi. 12 kişi yargılanıyordu ve 12 kişinin beraat talepleri reddedildi. Profesör Doktor Melih Bulu atandıktan sonra öğrencilerin eylemi çok uzun bir süredir devam ediyor. Aynı zamanda akademisyenlerin de, sadece onlar değil, destek veren çok sayıda kişi var. Ama bu eylemlerde tabii yargıya taşındı. Sonrasında 12 kişi vardı. Bugün davası vardı. Beraat talepleri reddedildi ve duruşmada 13 Ekim'e ertelendi. Boğaziçi davasında diyelim, yine bir sıcak bilgi gelirse bu konuyla ilgili sizlerle konuşacağız efendim. Şimdi sevgili izleyiciler, az önce Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın atanamayan öğretmenlerle ilgili sohbetini ekrana taşıdık. Bu konuyu konuşacağız. Eğitim-İş Genel Başkanı Sayın Orhan Yıldırım yayın konuğumuz. Merhaba Orhan Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Tabii çok sayıda öğretmen hayali kuran, öğretmen olmak isteyen öğrenciler var. Dün de sınava girdiler. Bir taraftan da öğretmenler var ama mesleklerini icra edemiyorlar ve atanmayı bekliyorlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan da dedi ki biz alacağımız kadar öğretmen aldık. Şimdi bu cümle bir eğitimci olarak size nasıl bir iz bıraktı? Cumhurbaşkanı'nın bu sözü eğitim, öğretmen ve öğretmen olma hayaliyle yanıp tutuşan pek çok kişi için ne anlam ifade ediyor efendim?
Elbette ki Cumhurbaşkanı'nın ifade biçimi öncelikle çok yanlış. Neden yanlış olduğunu söyleyelim. Siz yine bizli kullandınız. Bizli kullandığı cümle ama yayının sonuna doğru kullandığı bir ifade var. İhtiyacım olanı alırım diyor.
Hı hı.
Bakın tekil kullanıyor. Yani devletin tek sahibi kendisi ya da kendi şirketine eleman alır gibi bir ifade kullanıyor. Öncelikle Sayın Cumhurbaşkanı'nın devleti yönettiğini ve kendi şahsı üzerinden değil, devletin ihtiyaçları doğrultusunda sürecin konuşulması ve değerlendirilmesi gerektiğini hatırlatarak sözlerime başlamak istiyorum. Elbette oradaki öğretmen kardeşlerimiz haklı. Öğretmen diyoruz çünkü mezun olmuşlar, ellerinde diplomaları var. Bir sınava bile girmeden kendi bitirmiş oldukları alana devletin planlamaları doğrultusunda atanmaları gerekiyor. Ama ne yazık ki 19 yıl ülkeyi yöneten iktidarın Milli Eğitim Bakanlığı bu günleri göremediğinden ve hala da görmemekte direndiklerinden şu anda 600 bine ulaşan mezun oldukları halde atanmayan ve işsiz bir şekilde her yıl mücadelesini sürdüren ve yeni bir öğretmen atamasını bekleyen kardeşlerimiz var. Öncelikle bu kardeşlerimizin mesleklerine atanmaları için gereken her türlü mücadeleyi Eğitim İş Sendikası olarak yaptığımızı belirtmek isteriz. Ama burada elbette ki kardeşlerimizi kınamayacağız. Onları bu duruma düşüren dil olarak, talepkar olarak kullanmış oldukları ifadeyi sanki bir padişahtan iş dileniyormuş gibi ifade etme sürecine giren ve girdirmelerini sağlayan, buna sebep olan iktidarı da suçluyoruz. Dikkat ediniz, yalvarıyoruz size, tek umudumuz sizsiniz. O öğretmen kardeşlerimizi bir kez daha anımsatmakta fayda var. Öğretmen, geçmiş mücadelenin bayrağını en üstte taşıyan Fakir Baykurt'un ifade ettiği gibi öğretmen asla yalvarmaz, boyun eğmez ve el açmaz. Öğretmenin kendisine meslek olarak verilmesi gereken şey bir lütuf gibi değil, bir hak olarak görmesi gerekiyor. Evet, her öğretmenimiz bu ülkenin vatandaşıdır ve nasıl ki üniversiteyi bitirdiyse o mesleğe başlamakta hakkıdır.
Hı hı.
Bir şekilde Milli Eğitim Bakanlığı bunu planlaması, programlaması ve o kardeşlerimizi mesleğine başlatması gerekiyor.
Peki Orhan Bey, neden atama yapılmıyor mesela?
Yanlış.
Şimdi vaktimiz de kısıtlı olduğu için hemen ben bu soruyu size bir yönelteyim.
Neden? Hemen oraya gireyim. Bakınız 20 bin atama yaptık diyor. Aslında onu da başlatmadılar. Eylül ayında başlatmayı düşünüyorlar.
Hı hı.
Ki emekli olanların sayısı bile buradan fazla. Sayın Cumhurbaşkanı'nın yanlış bir bilgisi var. Öğretmen fazlalığımız var diyor. Hayır, öğretmen fazlalığımız falan yok. Neden yok? Bazı illerde öğretmenlerin fazla olduğu doğrudur. Ama Türkiye genelinde baktığımızda Milli Eğitim Bakanlığı'nın kendi resmi açıklaması 109 bin öğretmen açığı. Bir önceki yıl Sayıştay'ın düzenlemiş olduğu raporda 138 bin öğretmen açığı olduğu raporlarda zaten var.
Hı hı.
Milli Eğitim Bakanı ve Cumhurbaşkanı arasında bir iletişim sorunu olduğu açık. Ve Cumhurbaşkanı yanlış bilgilendirdikleri de açık. Çünkü öğretmen açığı olmamış olsaydı şu anda 90 bin ücretli öğretmenin için Milli Eğitim Bakanlığı'nda görevlendiriyorsunuz. Açık olduğu için, atama yapılmadığı için bir şekilde taşeron işçi gibi 2000-2500 liraya öğretmenleri Milli Eğitim Bakanlığı'nda geçici istihdam ediyorlar. Biz de Eğitim Sendikası olarak kamusal eğitim içerisinde tüm çocuklarımıza parasız eğitimin yine her sınıfta kadrolu öğretmenin atanmasıyla gerçekleşebileceğini ifade ediyoruz. Bakınız, öğretmen açığı olduğunu nereden kıstaslamak gerekiyor?
Peki. Hı hı.
Bir yerde öğretmen açık mı, az mı, çok mu olduğunu belirlemek için şunlar olmaması gerekiyor. Ülkemizde ikili eğitim devam ediyor mu? Ediyor. Okullarımızın %25'i, yani 1/4'ünde halen ikili eğitim sürüyor. Bu öğretmen açığı potansiyelini hala koruyor anlamına geliyor. Bir şekilde birleştirilmiş sınıflar, yani ilkokul 1, 2, 3 tek bir sınıfta tek bir öğretmen tarafından öğretim görüyor. Halbuki her sınıf düzeyindeki çocuklarımızın o sınıf düzeyinde ayrı bir öğretmenle ders görmesi gerekiyor. Bütün köy okulları kapatıldı. Köy okullarının tamamen yeniden açılması ve oraya da tabii ki öğretmenlerin atanması gerekiyor. Ve yine standartımız şudur.
20 kişilik sınıflarda en iyi eğitim öğretimin görülebileceği konusu vardır. Ama bizde hala 40 kişilik sınıflar mevcuttur. Dolayısıyla o 40 kişilik sınıflarda siz 20 kişilik sınıflara dönüştürdüğünüzde yine öğretmen açığı olduğu açıktır. Bir diğer değerlendirmemiz gereken iki ana konu var.
Son bir iki cümle rica edeceğim Orhan Bey.
Burada da iki konuya girip bitireceğim.
Buyurun.
En son Boğaziçi'li öğrencilerden bahsettiniz.
Hı hı. Evet.
Biz Eğitim-İş Sendikası olarak demokratik haklarını şiddet göstermeden, kırıp dökmeden kullanan tüm Boğaziçi'li öğrencilerimizin yanındayız. Elbette ki protesto hakları kullanacaklar ve erinde gecinde beraat edeceklerinden biz de eminiz.
Hı hı.
Bir diğeri dün yine ülkemiz tarafından Katar'la yapılan olan protokolle tıp fakültesine, eczacılık fakültesine sınavsız Katarlı çocukların kayıt olacağı ifade edildi. Bakınız dün 2 milyon 600 bin gencimiz kendi gelecek hayalleri için sınavda ter döktü. Bu kadar uğraşarak, yıllarını vererek iyi bir bölüme, yani tıp fakültesi, eczacılık gibi Türkiye'de ilk 10 bin, 15 bine girerek ancak bu bölümlere kazanabileceğiniz bir alanda siz hiçbir kıstas olmadan Katarlı öğrencileri sınavsız getiriyorsunuz ve aynı bizim o çocuklarımızın yanında aynı bölümü yerleştiriyorsunuz. Böyle bir adaletsizlik falan söz konusu olmaz. İletişim Bakanı açıklama yapıyor. Diyor ki yanlış bilgilendirme var. Nedir? Bu kamunun dışındaki öğrenciler. Kamunun dışında öğrenci diye bir şey olmaz. Siz tıp fakültesinin bir bölümüne 100 öğrenci kontenjanı koymuşsanız bunun Türkçesi şudur. Bir bölümde en fazla 100 tane tıp fakültesi öğrenci doğru ve iyi bir şekilde eğitim öğretim alabilir ve iyi bir doktor çıkabilir diyorsunuz.
Peki.
Siz bu 100 öğrencinin yanında 20 öğrenci de yurt dışından ama Katarlı ama diğer ülkelerden öğrenci getirdiğinizde hem çocuklarımızın iyi bir eğitim almasını engellersiniz hem de çocuklarımızın sınavdaki bu mücadelesinde adaletsizlik ve haksızlık yapmış olursunuz. Bu nedenle bu protokolden de bir an önce dönülmesi gerektiğini, çocuklarımızın haklarının da yenmemesi gerektiğini bir kez daha ifade etmek istiyoruz.
Peki Orhan Bey, çok teşekkür ediyorum kıymetli katılımınız için.
İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun efendim. Evet, eğitim